Masal diyarının en gözde köylerinden birinde, Melodi köyünde yaşayan genç ve meraklı bir çocuk vardı, adı Ali. Melodi köyü, doğa harikalarıyla çevrili, neşeli ve dostça bir yerdi. Köyde herkesin dillere destan ettiği bir efsane vardı: altın yumurta yumurtlayan tavuk. Bu efsanevi tavuğun öyküsü, yıllar öncesine dayanıyordu. Hikaye, Melodi köyünün derin ormanlarında yaşayan Zümrüt adında bir tavuğun eşsiz bir özelliğe sahip olduğunu anlatırdı. Her sabah altın bir yumurta yumurtlaması. Bu yumurta, köyün refahı ve zenginliği için büyük bir değer taşırdı. Ali, bu efsanevi tavuğu ve altın yumurtasını bulmaya karar verdiğinde, en sadık dostu Şeker'i yanına aldı. Şeker, Melodi köyünün en sevimli tavuğuydu ve macera dolu yolculuğa onunla birlikte çıkmak istedi. İlk durakları, büyülü ormanın girişiydi. Yolculukları boyunca, devasa ağaçlar arasında ilerlerken karşılarına birçok engel çıktı. Bir nehir geçişleri, gizemli yaratıkların varlığı, hatta ormanın lanetli bölgesi. Ancak Ali ve Şeker, birlikte çalışarak ve dayanışma içinde, bu zorlukların üstesinden geldiler. Bir gece, gökyüzünde parlayan bir ışık Zümrüt'ün olduğu yöne doğru yol gösterdi. Ali ve Şeker, bu ışığı takip ederek gizemli bir dağın zirvesine ulaştılar. Orada, altın yumurta yumurtlayan Zümrüt'ü buldular. Zümrüt, Ali'ye ve Şeker'e gizeminin sırrını açıkladı. Zümrüt, altın yumurtanın sırrının sevgi, paylaşma ve cömertlik olduğunu anlattı. Yumurtanın gerçek değerinin içinde yatan öğreti olduğunu vurguladı. Ali, bu öğretiyi anladı ve geri dönüş yolculuğuna geçtiler. Köye döndüklerinde Ali ve Şeker, insanlara Zümrüt'ün öğrettiklerini aktardılar. Altın yumurta yumurtlayan tavuğun hikayesi, aslında sevgi, paylaşma ve cömertliğin gerçek zenginlik olduğunu öğretmişti. Köy halkı arasında dayanışma ve sevgi daha da arttı. Ali ve Şeker, köylerinin sevgi dolu atmosferine katkıda bulunmuştu. Herkes artık içsel zenginliklerini keşfetmiş, sevgi ve dayanışma ile birbirlerine destek olmuşlardı. Altın yumurta yumurtlayan tavuk, aslında gerçek hazinenin birlikte paylaşılan değerler olduğunu hatırlatmıştı.